Ben çok acıktım. Kim bu kadar çok ağlıyor? Ben büyük anneyim ve herkesi besleyebilirim. Aha, bu benim torunum. Yeni bir mutfak şaheseri yakında hazır olacak. Ha, hayır, kim ağlıyor? Ben şefim. Lezzetli ve güzel yemek pişiriyorum. Tamamdır, şimdi doyacağım. Ha, bu sesler de ne? Ha, bu benim kardeşim ve tatlı yemek istiyor. Ne var, sorun ne? Ben acıktım. Küçük Kate'imiz ne istiyor bugün? Ah, vay canına, pembe donut istiyorsun. Bunu pişirmek çok kolay aslında. Bakalım bizim millet ne yapacak? Söz veriyorum, lezzetli olacak. Tamamdır, hadi başlayalım.
Hmm.
Peki. Kate orada ne istiyordu? Donat mı? Yani bu her zamankinden daha kolay. Şimdi ona özel Oreo donatını yapacağım. Tek yapmam gereken kurabiyeleri iyice toz haline getirmek. Ve bunun için çekiç bana yardım edecek. Şimdi her şeyi parçalayacağım. Aa, işte böyle. Bunu yapmak çok zor. Vay canına, hazır bence. Aa, biraz daha. Oh, tamamdır. Oh, bu kim? Affedersiniz, inşaat işçisi. Bu sizin mi amca? Tamamdır. Oo, merhaba kızlar. Şimdi her şeyi bir kaseye döküyoruz ve oraya Nutella döküyoruz. Ve şimdi ise başka bir havalı alete ihtiyacım var. Parmak. Her şeyi iyice karıştırıyoruz. Harika. Bu çok lezzetli. Büyük anne, denemek ister misin? Ee, tamamdır. Neyse, pekala. Her şeyi döküyorum fırına ve sadece beklememiz gerekiyor. Ee, biraz kirlendim ama neyse.
No.
Hadi torunum, sil oraları. Bakalım ben ne yapacağım. Çabucak hamurumu alacağım ve pişireceğim. Her şey hazır. Şef, neye bakıyorsun? Benim de her şeyim hazır. Şahane lezzetli donatlar. Ve tabii ki onları süsleyeceğim. Altın yapacağım ve marshmallow ekleyeceğim. Ve bu arada tabii ki çikolatayı alacağım. Çok lezzetli olacak. Sandviçimi çikolatalı yaptım. Ve her şeyi altınla kapladım. Nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Oh, benim donatlarım hazır. Şimdi güzel yapacağım onları. Onlara hiçbir şey eklemenize gerek yok. Sadece pudra, şeker ve hepsi bu kadar. Ha, tamamdır. Brian, donatın yanıyor. Oo, aynen, donatlarım çok kızarmış. Yanmışlar. Tamam, neyse, Oreo böyle sıvı marshmallow ile kaplanacak ve çilekli şurupla. O zaman bir şey anlanmayacak. Ve son dokunuş Malteser şekerleri. Oh, bence harika olmalı. İşte bu kadar Kate, tadına bak. Tamamdır. Hangisinden başlasam? Tabii ki bununla.
Ew.
Hmm, Çok uğraşmış ama bu ne böyle? Altın mı ağzımdaki? Hiç sevmedim. Bu ne böyle? Aa, baksanıza çok tatlı donatlar. Çok sevdim onları. Burada ne var? Vay canına. Bu donatlar çok iştah açıcı görünüyor ve benim en sevdiğim şekerlerim. Aa, gerçekten çok lezzetli. Hmm, donatın kendisine bakalım. Hmm, çok iyi. Bayıldım çikolataya. Bence bu kazanıyor abicim. Evet, bu ben yaptım. En lezzetli donatları ben yaptım.
Aha.
Ben waffle istiyorum. Hmm, torunum lezzetli waffle istiyor. Evet, bu her zamankinden daha kolay. Tamam, hamurla başlayalım. Biraz un ve yumurta ekleyelim. Şimdi ise bir parça tereyağı. Şimdi kaseye koyacağız. Ay, yanlış yere uçtu bir parçası. Teşekkürler şef. Şimdi biraz şeker ve süt. Vay canına, ne kadar lezzetli süt, tazecik.
Ooh.
Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Büyük anne ne yapıyorsun? Beni kirlettin. Geç şunu. Ah, benim de Skittles'a ihtiyacım var. Harika Skittles şekerlerinden waffle yapacağım. Çok lezzetli olacak. Oh, peki ben ne yapmalıyım? Waffle yapmayı hiç bilmiyorum. Tamamdır, harika bir fikrim var. Çantamda bir yerlerde noodle vardı. Bu da değil. Aa, işte burada noodle'ım. Hmm, inanılmaz ve iştah açıcı ve ondan waffle yapacağım. Vay be, sadece biraz ketçap eklemeliyim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ay, bu ne böyle? Ben waffle'ımı yaptım. Çıkardım tazecik ve akçaağaç şurupla kapladım. Ah, ne kadar lezzetli görünüyor. Benim de çilek şurubuna ihtiyacım var. Bardağa biraz kalp şeklinde dökelim. Ve işte benim waffle'ım Skittles'tan yapıldı. Yerleştiriyoruz ve hazır. Kate, tadına bakabilirsin. Vay canına, burada çok lezzetli şeyler var. Harika görünüyor. Çabucak tadına bakmalıyım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Bu da ne böyle? Vay be, en sevdiğim çilek şurubum, süper. Burada ne var? Vay canına, waffle'lar. Kesinlikle büyük annem yaptı onları. İlk defa yemeyeceğim. Çok lezzetli. Aa, waffle'lar biraz fazla oldu sanki ama hala abimin waffle'ı kaldı. Denemeliyiz. Vay canına. Hmm, o tatlı değil. Bu noodle çok havalı ve ketçaplı mı? Nefis bir şey. Kendimi biraz kötü hissettim ama ama şef kazanıyor. Aynen öyle. Vay be, kazanacağımı biliyordum. Benim waffle'larım en lezzetlisi.
Şimdi sıvı kola şekeri istiyorum. Güzel yapar mısınız? Bu çok kolay. Şimdi harika bir şeyler hazırlayacağım. Boş bir kola şişesine ihtiyacım var. Bu zordu ama başardım. Hups, özür dilerim. Şimdi şişeye mısır şurubu döküyoruz. İşte böyle. Bir sürü ihtiyacımız var ve şimdi ise nerd şekerisini alıyoruz. Ha, havalı değil mi büyük anne? Ha, hayır. Elim yapıştı. Oh. Tamamdır. Bir şeyler yanlış gitti ama neyse. Şimdi her şey hazır olacak. Şimdi onu süper dondurucuyla donduruyoruz. Korkmayın. Sertleşene kadar donacak. Böylece şeker inanılmaz derecede lezzetli olacak. Aman tanrım, bu şekerler çok zararlı. Koladan değil, baldan yapılmalı. Çok daha yararlı olacak. Şef, ne yapıyorsun orada? Ben zaten harika bir fikir buldum. Bu tarif kesinlikle bebeğin hoşuna gidecek. Sadece tencereye kola döküyoruz. Daha fazla kola ve jelibon ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Ah, benim şekerlerim hazır. Çok soğuk. Benim de bir kase buza ihtiyacım var. Buraya biraz sıvı azot dökmemiz gerekiyor. Bu kesinlikle buzun etkilerini arttıracak ve şekerimi çok daha çabucak dondurabileceğim. Harika. Şimdi tavanın içeriğini bir şişeye döküyoruz ve hepsini bir kaseye buzla koyabiliriz. Baksanıza bu kimyanın ne yaptığına. Harika. Şişe anında dondu. Büyük anne dokunma. Elini buzluğa çevirmek ister misin? O zaman dokunma. Vay canına, her şey hayal ettiğinden bile daha iyi görünüyor. Şimdi bu şekeri deneyeceğim. Hmm, çok havalı görünüyor. Vay canına. Tadına bakalım. Hmm, çok mutlu oldum. Bu ne böyle? İlginç bir şey ama elim dondu. Soğuk soğuk. Tamam. Of, bir şeyler düşünmeliyiz. İşte böyle çok daha iyi. Peki şekeri oradan nasıl çıkaracağım? Hadi ama çık dışarı. Ay, işe yaradı. Hmm, leziz. Peki abicim ne yaptı? Ha, havalı görünüyor. Vay canına. Baksanıza buna. Hmm, bu şekere gerçekten bayıldım. Abicim kazandı. Yaşasın. En iyi olduğumu biliyordum. Tamamdır. Şimdi böyle yumurta istiyorum. Sadece gerçekten lezzetli bir şey yapın. Şef kesinlikle başa çıkmalısın. Büyük anne için de kolay olmalı ama Brian bilmiyorum. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi biraz yağ dökmem gerekiyor. Hey, neden dökülmüyor? Oh, hayır, özür dilerim. Büyük anne. Canım yanıyor. Pekala, şimdi birkaç yumurta kırıyoruz. Üzgünüm büyük anne. Sadece yemek pişirmeye çalışıyordum. Vay canına, oldukça iyi çıkıyor.
Acilen yenilebilir bir şeyler pişirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde Brian yumurtalarından sonra hastaneye gidebilir. Aa, tamamdır. Brian bunu nasıl yaptın? Her şey yandı. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Sıvı marshmallow'da yumurta alacağım. Ve tabii ki şeftali. E, tamamdır. Benziyor mu? Ah, bence benziyor. Neyse bakalım ben ne yaptım. Harika. Yumurta ve tazecik her şey. Yumurtalarınız çok basit görünüyor. Şimdi size restoran yumurtalarının nasıl hazırlandığını göstereceğim. Klasik formda olmayacak. Değişecek şeklini. Brian, bu benim ejderham. Harika. Siyah kütleyi döküyoruz ve kızartıyoruz. Şimdi gözlerini yapacağız ve tabii ki ateşi. Mükemmel olmuş. Hazır. Çok tatlı bir ejderha var. O kadar tatlı ve Kate yüzde yüz sevecek onu. Ayrıca tabağımda ejderhamın otladığı yeri de somuşturacağım. Hiçbir şey söylemeyeyim. Mükemmel olduğunu biliyorum. Vay canına, burada ne kadar lezzetli şey var. Bu ejderhaya bayıldım. Denemek istiyorum. Vay be, ne kadar havalı. Burada ne var?
Okay.
Vay canına, domatesler mi? Onlara bayılırım. Nefis. Peki ya yumurtada ne var? Hmm, bu sade yumurtaymış. Neyse, burada ne var? Vay canına, şeftali. Bayıldım.
Mm-hmm.
Hmm, bu ne böyle? Harika. Bence bu tatlı yumurtayı gerçekten çok sevdim. Ve zaferi abime veriyorum. O kazandı. Leziz bir şey. Oo, yine kazandım. İşte ben şanslıyım.